Muhteşem 29 Ekim törenimizi izlemeye mutlaka bekliyoruz. Protokoldeki yerinizi ayırdık efendim. Yani ben ayırdım. Geleceksiniz değil mi? Ah, teşekkür ederim. Şükranlarımı sunuyorum. Saygılar efendim. Hürmetler. Lütfen telefonu önce siz kapatın. Benim haddime mi size telefon kapatmak? Bütün idari amirleri davet ettim. Gelecekler. Hemen hemen hepsi kabul etti şerefsizim. <laughs> Onlara öyle bir 29 Ekim töreni izlettireceğim ki. Vay be! Helal olsun amile. Onun yeri Ankara İl Milli Eğitim Genel Müdürlüğü'dür diyecekler. <laughs> Özellikle Ankara. Evet, tabii. Bu işlerin merkezi Ankara. Ankara'da olursam çok daha çabuk yükselebilirim. Alo. Ben İstanbul Rıdvan Kanat Lisesi Müdürü Amil Sağlam. Sayın Komutanım, nasılsınız? Ben 29 Ekim törenlerimize davet etmek için şey etmiştim sizi. Rahatsız etmiştim. Mennan, bu karşında gördüğün amirin pek yakında, hatta çok yakında Ankara İl Milli Eğitim Genel Müdürü olacak.
<laughs> Ciddi misiniz amirim? Aman inanamıyorum amirim ya. Vallahi bravo amirim ya. Bravo amirim ya. Aman şeytan kulağına vursun amirim.
Bu sene 29 Ekim'i öyle görkemli bir törenle kutlamamız lazım ki bütün eğitim camiası, bütün idari amirler ve büyük başlar beni takdir etmeli.
Haklısınız amirim.
Bir bando takımı kuracağız. Ayrıca temsili bir kurtuluş savaşı yapacağız. Bunun için o döneme ait kılık, kıyafet, aksesuar filan lazım. Hiçbir masraftan kaçınmayacağız. Al bu listeyi, lazım olan her şey burada var.
Anlaşıldı amirim. Siz hiç merak etmeyin amirim. Ben bunları tanıdıklardan ucuza bulup alacağım. Faturayı da size kestireceğim. <laughs>
Tanıdık mı? Senin bando malzemesi satan tanıdıkları mı var?
Köye telefon edip soracağım amirim. Hemşerilerden burada bando neyin falan filan satan varsa onu öğreneceğim, yanına gideceğim.
Acele et, fazla vaktimiz kalmadı. Hemen bitir bu işleri.
Hemen amirim.
Hoş geldiniz, buyurunuz.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Aman efendim kimler gelmiş, kimler gelmiş. Yakında İl Milli Eğitim Genel Müdürü olacak babasının güzel kızı gelmiş canım benim.
İl Milli Eğitim Genel Müdürü mü? Nasıl yani?
Evet, bu sene 29 Ekim törenlerine Milli Eğitim ve İdari ve Mülki Erkan'ın en önde gelenlerini davet ettim. <laughs> Öyle muhteşem, görkemli bir tören yapacağız ki bu sene. Başarım karşısında istediğim görevi bana kesinlikle verecekler. <laughs>
Ya.
Evet, böylece siz de İl Milli Eğitim Genel Müdürü eşi olacaksınız.
Ben de bu durumda İl Milli Eğitim Genel Müdürü kayınvalidesi olacağım, öyle mi yani?
Evet efendim, tamamen öyle.
O zaman bayramlıklarımızı alalım biz.
Bayramlık mı?
Evet, anneme ve tabii ki bana. Hatta minicik kızımız Pakize Su'ya.
Yapmayın Allah aşkına. Yani 29 Ekim öyle bir bayram değil ki. Benim bildiğim şeker bayramında falan alınır bayramlık.
Ha ne demek şeker bayramında alınır? Cumhuriyet Bayramı bayram değil mi yani? Senin gibi İl Milli Eğitim Genel Müdürü'nün eşi ve kayınvalidesi göz kamaştırmalı değil mi ama?
Tabii tabii, kamaştırmalı. Kamaştırmalı. Buyurun efendim.
Mersi.
Sevgili mini mini birler, çalışkan ikiler. Rıdvan Kanat Lisesi olarak bu yıl 29 Ekim törenlerini büyük bir coşkuyla kutlayacağız.
Coşalım hocam, yeter. Dökelim kurtlarımızı Allah'a sen.
Hem de büyük bir coşkuyla. 29 Ekim'i öyle bir kutlayacağız ki Brezilya'nın Rio Karnavalı bile solda sıfır kalacak şerefsizim. Şiirler okuyacağız. Bandomuz bile olacak. Töreni yapacağımız salonu bir gelin gibi süsleyeceğiz.
Gelin amirim.
Hayret, niye böyle bir şey yapıyor acaba?
Evet, sıkı durun. Şimdi sıra en önemli sürprize geldi. 29 Ekim törenlerinin en önemli bölümü temsili olarak düşmanın yenilişi, yani denize dökülüşü olacak. Yani temsili bir savaş yapacağız.
Hocam, hocam savaşmasak da sevişsek olur mu?
Kes sesini çatlak kerevit, dinle burayı. Evet. Eski 11B öğrencileri düşmanı, yani Yunan askerlerini, yeni 11B öğrencileri de kahraman Türk askerlerini temsil edecek.
Olmaz hocam. Biz asla düşman askeri olmayız.
Evet hocam, biz düşman falan olmayız. Bunlar olsun. Baksanıza hepsinin eşkali bozuk zaten.
Tabii ya, biz Yunan olmayız.
Olamayız. Biz Yunan askeri oynamayız hocam. Biz Yunan askeri oynamayız hocam.
Kesin!
Olmaz.
Kesin! Kesin!
Güzel. İtiraz ettiğinize göre demek anladınız. Ne diyorsam o olacak. Eskiler Yunan askeri olacak. Hadi alışın zırhlarınıza.
Gençler itiraz etmeyin lütfen ya. Amirim ne diyorsa o. Düşman olacaksınız. Düşman olacaksınız ya. Bu kadar basit ya. Amirim. <laughs> Üstü üstü. Hadi bakalım.
Bunlar zaten birbirlerine düşmandı. Şimdi daha beter düşman olacaklar.
İbo, Demet, bu 29 Ekim törenlerinde birinizi düşman balığı yapabilirdim. Ama maalesef bu törenlere katılamayacaksınız. Ama eğer izlemek isterseniz sizi bir kavanoza koyup aşağıya salona indirebilirim. Afet Hanım, buyurun, ben de sizi bekliyordum.
İyi günler Amil Bey. Efendim ben bu 29 Ekim törenleri için sizinle konuşmak istiyorum.
Evet, ben de 29 Ekim'den bahsetmek için sizi bekliyordum zaten. <laughs> Buyurun, yeni fikirlere, ilginç düşüncelere her zaman açığım. Buyurun.
Efendim ne olur beni yanlış anlamayın. Yani ben törenlere öyle kutlamalara karşı değilim ama biz bu çocuklara savaşı değil barışı anlatmalıyız.
Afet Hanımcığım, tarih öğretmeni olan sizsiniz. Dersinizde anlatırsınız.
Efendim merak etmeyin, ben dersimde anlatıyorum da bu törende düşmanlık tatbik edilirse benim anlattıklarım boşa gider.
Afet Hanımcığım, yıllardır bu temsili olarak düşmanı yenme gösterilir. Bu bir gelenektir.
İşte yıllardır da bu yüzden biz komşularımızı hep düşman bildik. Artık bu düşmanlığı körüklemeyelim. Biz bu komşu ülkelerle dostuz, arkadaşız. Yani düşünsenize acılarımızı paylaşıyoruz, üzüntülerimizi paylaşıyoruz. Bu düşmanlık o dönemdeydi, orada kaldı. Bakın Allah korusun depremlerde gittik, birbirimize sarıldık, ağlaştık.
Haklısınız, ya doğru söylüyorsunuz ama tarihi de unutmamak lazım.
Yapmayın Allah aşkına Amil Bey.
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum Afet Hanım. Lütfen herkes kendi işine baksın.
Yani niye böyle düşmanlık tatbik edilerek kutlama yapılıyor pek anlamış değilim. Bir planınız var belli. Umarım bu planınız başınıza çökmez sizin.
Keçi yahu, keçi. Başarımı istemiyor. Kıskanıyor tabii.
Döverseniz sizin için hiç iyi olmaz biliyorsunuz değil mi gençler?
Hadi ya. Peki sorabilir miyim? Biz sizi temsili olarak nasıl yeneceğiz?
Edebinizle adabınızla yeneceksiniz.
Tabii ya. Biz kendi kendimize yeniliriz. Sen merak etme arkadaş.
Arkadaşlar böyle ne gerek var savaşmaya? Parti falan versek. He?
Of ya oğlum concon musun nesin sen ya? Hala parti diyor. Biz bu vatanın ordusu olarak sizin gibi o pislik işgalcileri aslanlar gibi yeneceğiz. Değil mi arkadaşlar? Çak!
Hop hop! Kendine gel eleman ya. Siz zaten sınıfa sonradan gelerek işgalci durumuna düştünüz. Şaşırma.
Betoncum yorma kendini. Bu çömçömler bizi terbiyeli terbiyeli yenecekler o kadar.
Son senemizde karizmayı çizdirmenin alemi yok. Akıllı takılın.
Senin burcun Neptün'ün etkisine girmiş oğlum. Ne yaparsan yap karizman çizilecek zaten.
Tamam tamam. Nasıl istiyorsanız öyle olsun. Biz sizi usturuplu bir şekilde yeneceğiz.
Aferin. Böyle akıllı olun işte.
Evet gençler, şöyle savaş öncesi güzel bir çay içmeye ne dersiniz ha? <laughs> Öyle beleş anlaşmak ne yok. Bir çaya iki şeker ha, ona göre.
Düşman askerleri yenildiği anda hoparlörden müziği sonuna kadar açıp İzmir'in dağlarında çiçekler açar şarkısını çaldım mıydı? Herkesin tüyleri diken diken olacak şerefsizim.
Damat. Ay benim biraz dışarıda işim var da çocuğu sana bırakmaya geldim.
Yapmayın gözünüzü seveyim. Koskoca Milli Eğitim Genel Müdürü adayı makamında çocuk bakar mı hiç Allah aşkına ya?
Aman aman sevsinler. Milli Eğitim Genel Müdür adayıymış. Hani nerede? Oldun mu yani?
Ya inşallah yani kısa zamanda, yani çok yakında.
İyi tamam. Sen Milli Eğitim Müdürü olana kadar ben gelirim dışarıdan. Hadi bay bay.
Milli Eğitim Genel Müdürü olduğumda ilk yapacağım iş bu kadının makamıma girmesini yasaklamak olacak. Korumalar tutacağım. Sırf bu yüzden Milli Eğitim Genel Müdürü olmam şart oldu şerefsizim. Aman da aman da aman da canım da canım. Bu ne bu?
Allah sizi inandırsın amirim. Vallahi hiç dikkat etmemişim ya.
Su tabancasıyla Kurtuluş Savaşı olur mu? Şuna bak, üstelik fosforlu turuncu renginde.
Haklısınız amirim, haklısınız da yani verdiğiniz parayla ancak bu tabancalardan alınıyor ya. Gerçeğine benzeyenler daha pahalı ya.
İyi iyi tamam. Al şu parayı. Git adam gibi doğru dürüst eski model tabanca veya tüfek al.
Anlaşıldı amirim.
O şişman çocuğa söyle, koluna hesap makineli saat takmasın.
Takmaz amirim.
İsterse bir köstekli bir saat al. Her şey gerçeğine uygun olmalı. Köstekli saat taksın.
Taksın amirim.
Ne kadar çok para harcadığımı görüyorsun değil mi Mennan? En ufak bir hata istemiyorum, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim. Siz hiç merak etmeyin ya. Zaten çocuklar sabah köründe gelip çalışıyorlar ya.
Çalışsınlar, çalışsınlar. Onlar benim medar iftiharım olacaklar.
Medarı iftihar amirim. <laughs>
Onlar beni İl Milli Eğitim Genel Müdürü olarak Ankara'ya gönderecekler. <laughs> Dünyanın parasını harcayıp yatırım yapıyorum ama kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez. <laughs> Alın bakalım size taze su.
Çekilin yurdumuzdan alçak düşmanlar.
Evet be.
Eğer siz kendiniz defolup gitmezseniz biz sizi söküp atmasını biliriz icabında.
Ne yapıyorsun be?
Oğlum akıllı konuşun ha. Öyle defol mefol ne oluyor? Adam gibi gidin deyin gideriz biz.
Arif'im sakin ol abi. Sakin ol, heyecan yapmaya gerek yok. Sonuçta düşman abi bunlar. Kibar davranacak değiller ya. Zaten adımız çıkmış 9'a inmez 8'e. Sus abi.
Ne yapıyoruz şimdi? Biz sizi yeniyoruz değil mi?
Yeniyorsunuz ama koftiden.
Aynen.
Hadi hadi yen, hadi hadi yen, hadi yen.
Ses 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 1 2 2 2 1 2 2 2. Sevgili mini mini birler, sevgili konuklar, şimdi konuşma yapması için amirimi sahneye davet ediyorum. Amirim!
Çok değerli idari ve mülki amirlerim, sevgili misafirler. Bugün burada hep birlikte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı idrak edeceğiz. Okul müdürü olarak gördüğünüz gibi hiçbir masraftan kaçınmadık. Döner sermayenin haricinde Allah sizi inandırsın cebimden dünyanın parasını harcadım. Ama helal hoş olsun. Evet, şimdi 29 Ekim şenliklerini açıyorum.
Şimdi sen Akdeniz'de yükselen dalga dalga, bakışlarının rengiyle mutlu, uçan rüzgarlarla hür. Şimdi sen Edirne'de, Sivas'ta, Ardahan'da. Şimdi İzmir'de, Afyon'da, Van'da, yükselen dağda,
Sevilen yayla yayla, düşünen köy köy, kasaba kasaba, nefes alan her canda.
Bana bak, bu Amil Bey'in bu seferki hesapları büyük. Zannediyorum siyasi boyutta.
Zaten şu protokole bakılırsa bayağı büyük oynuyor bu sefer.
Üzüntüm kendi çıkarlarına çocukları alet etmesi.
Potluk yaptı ya.
Abi biraz az ye, potluk yapmasın.
Arkadaşlar, düşmanı kovmaya kulisten mi başlasak ne acaba?
Niye? Böyle komikleri bir daha nerede bulacağız oğlum? Bence kovmayalım, böyle kalsınlar, böyle etek etek kalsınlar.
Bana bakın çömez milleti. Siz harbi harbi çizmeyi aşıyorsunuz ama ha.
Yok ya.
Yok ya.
Bana bak, sabrımız taşıyor artık ha.
Sıktınız artık ha. Yok sabrımız taşıyor, yok çömez milleti. Asıl siz haddinizi bilin artık ya.
Öyle mi? Bak biz tıpta buna dilin papuç kadar uzaması diyoruz. Tedavi olarak da dili kökünden kesiyoruz. Nasıl? Kessene lan hadi. Ne olur lan, çok mu zor?
Askerler, askerler, askerler. Sahne sırası size geldi ya. Hazır mısınız? Sıvışmak yok, savaşacaksınız ha. Ona göre. Hadi bakalım yürü, hadi yürü, yürü, yürü.
Ulan bunun çıkışı da var. Çıkışı da var.
Açıl! Geç lan.
Açıl.
Dipçik var, yer misin? Ha? Geç yapma, tamam geç.
Var ya, gömeceğim.
Geç lan, geç.
Hay!
İşte.
Ya.
Yeter be.
Arkadaşlar, şimdi intikam sırası bizde. Onları var ya böyle perişan edeceğiz yani.
Edeceğiz.
Hadi bakalım. Hadi koruyayım sizleri. Hadi bakalım, hadi.
Değerli büyüklerimiz, sevgili arkadaşlarımız. Şimdi de şölenimizin bu bölümünde temsili düşmanla temsili şanlı ordumuz Kurtuluş Savaşı'nı canlandıracaklar. Güzel yurdumuzun, vatanımızın dört bir yanı yedi milletten gelen düşman tarafından işgal edilmişti.
Vatanımızı alacağız.
Panathinaikos!
Konstantinopolis! Hellas! Olympiakos! Levakapai! Levakapai!
Ela!
Ela, ela, ela!
Defol, defol, hadi bakalım toplan ya, hadi bakalım yürü ya, yürü ya, hadi bakalım yürü, yürü.
Tak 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 tak.
Papadopoulos!
Düşmanlar defolun!
Bu vatanı seven herkesin yüreği kan ağlıyordu.
Hiç merak etmeyin, birazdan düşmana hak ettiği ders verilecektir.
Haydi kardeşler, kovalım yurdumuzdan şu düşmanları.
Bravo.
Bravo, bravo. Hadi Ortega, hadi. Hadi, hadi. Haydi kardeşler.
Bakalım kim kimi bu topraklardan kovacak?
Yavaş abi.
Lan çek elini ayağı. Piyes dedik lan.
Beyler, abi bu sıfırlardan dayak yiyip resmen rezil oluyoruz ya, yeter ama.
Abi show must go on ya. Ne yapalım? Düşman olduk, kaderimize küseceğiz.
Ya ne düşmanı ya? Biz düşman falan değiliz abi. Biz 11B'nin gerçek sahibiyiz lan. Yerim ulan! Hücum!
Kikirik gel gel.
Durun, ne yapıyorsun sen? Gençler dursanıza ya, Allah Allah ya.
Oh, neydi bunun adı?
Gençler ne yapıyorsun ya?
Nesin çocuğum ne yapıyorsun?
Yahu ne oldu? Herhalde bir yanlış anlama oldu. Mennan yürü, biz de gidiyoruz savaşa. Yürü.
Hemen amirim. Allah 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 Allah.
Ayrılın. Ayrılın. Ayrılın.
Nedir bu rezalet?
Ya tarih bilmiyorlar, tarih. Keşke gelmeseydik, bu ne rezalet.
Ayrılın. Efendim gitmeseydiniz şimdi hemen hallediyorduk.
Senden bir halt olmaz. Sen git ilk önce düşmana yenilmemeyi öğren.
Ama biraz bekleseydiniz şimdi eli kulağında hallediyorduk. Yenmek üzereydik. Yapmayın.
Gidiyorlar. Gidiyorlar.
Kaç lan şuraya, kaç lan şuraya. Yürü lan.
Mahvoldum ben. Bittim ben. Bütün harcadığım onca para heba oldu şerefsiz.
Yürü. İşte bu Ömür be, bu be, bu. Yürü, yürü. Alo.
Bu hiç unutamayacağımız bir 29 Ekim olacak.
Hatta her zaman gülerek hatırlayacağız. Gerçi Amil Bey canla başla Kurtuluş Savaşı'na katıldı ama hiçbir şey kurtaramadı. <laughs>
E ama dedik savaş kötü bir şeydir dedik, dinletemedik.